Ve banyoyu pis etme ha.
Bak o buzdolabına da meyve suyu alacaktı.
Eskimedim oğlum o bu.
Koy bardağı, iki bardak da içelim.
Eskimedim mi meyve suyu?
Bak bakalım. Dikme ağzını işte. Bardağa koy dedim ben sana. Ver. Bitti zaten o. Kız. Taçalar. Ne bir tadı var tarihi.
Lan. Oğlum lan.
Lan o ne?
Öl öldük mü lan biz?
Bak bakayım. Öldük herhalde ya.
Asiktir. Oğlum ne yapacağız şimdi?